Şey biliyorum. Ama gelmedi.
Bakma sessiz sakin durgun ama kızgın. Bir bıraksa patlayacak o kız değil bir bomba. Ayakkabı, çanta, araba hepsi de çakma. Son iki, üç, dört patla. Sana ne? Geziyorsa geceleri her yeri sana ne? Giyiyorsa mini mini eteği.
Allah!
Allah! Erkeklerin yüreğini sana ne? Sana ne? Çok güzelsin, çok özelsin, seni yerim, bitiririm. Bak bitersin, bana güven de seni yerim, bitiririm. Kullanmadan çarpmak gözüm sade etmek.
Gel.
Haydi.
Gel. Gel.
Kucak.
Ey Allah.
Evet.
Şunu takalım dur.
Ya
Bence
Ey Allah'ım ya.
Berna.
klibini izlersen Gangnam Style'ın kesin yapabilirsin.
Ya, ya Berna cidden çok yaşa ya.
Gerçekten bir izle ve bence ona çalış gerçekten.
Ya bir kere
Çok yaşa ya.
Valla kafama göre yaptım ha. Anlamam danstan yani.
vallahi bir şey söyleyeyim mi? Kendinle barışık insanlara bayılıyorum abi.
Ama yani danstan anlamıyorum yani. Ben öyle dans ettim işte.
Hadi.